Bolu'da kurulu bulunan Bolca Hindi'nin yeni yılı öncesi kesimhanelerinde hummalı bir çalışma yürütülürken yılbaşı için yüz yirmi bin hindi satılması hedefleniyor.
Türkiye'nin hindi eti ihtiyacının yüzde otuzunu karşılayan Bolca Hindi, yılbaşı gecesi masaları süsleyecek olan hindiler için tesislerinde çalışmalarını sürdürüyor. Kümeslerden alınan yaklaşık beş kiloluk hindiler kesim için Bolu Hindi tesislerine taşınmaya başlandı. Bolca Hindi Halkla İlişkiler Müdürü Murat Kalafat yılbaşında yüz yirmi bin adet hindi satışı beklediklerini söyleyerek ortalama beş kilo olarak hesaplayacak olursak altı yüz ton civarında bir yılbaşı satışı olacaktır. Ekstra bir çalışma yaparak bu altı yüz ton hindiyi marketlere sunmak için var gücümüzle çalışıyoruz. Hindiler marketlerde kilosu on iki on üç T L'ye satılıyor. beş kiloluk bir yılbaşı hindisi altmış T L civarında olacak diye konuştu.
Bu yıl başında yüz yirmi bin adet hindi satışı planlamaktayız. Ortalama olarak bir hindiyi beş kilogram, e, farz edersek yaklaşık altı yüz tonluk bir hindi satışı planlamaktayız. Tabii bunun için, e, özel bir çaba gerekli. E, özellikle yılın son haftasında çok artan bir talep var. Bu artan talebi karşılamak için biz de kendi üretim tesislerimizde ekstra bir çalışma yaparak, e, bu altı yüz ton hindiyi son bir haftada marketlere sunmak için var gücümüzle çalışmaktayız. Bu yıl başında, e, hindi fiyatlarının marketlerde yaklaşık on iki ila on dört lira arasında olacağını tahmin ediyoruz. E, bir hindiyi beş kilogram kabul edersek vatandaşımız, e, beş kilogramlık bir hindiyi yaklaşık altmış yetmiş lira arasında marketlerden satın alabilecektir.
Aşçılarıyla ünlü Bolu'da bulunan baş aşçı Ümit Yavuz ise yılbaşı gecesi için hindi dolmasının nasıl yapılacağının ipuçlarını verdi.
İyi olduğunu, semiz olduğunu anlamak için koltuk altlarındaki yağlanmaya bakacağız. Hafif yağ varsa o hindi lezzetlidir ve semizdir. Hindimizi alıyoruz. Yıkadıktan sonra tütsülüyoruz. Ondan sonra tenceremize koyuyoruz. Lezzet vermesi açısından haşlama suyuna aromatik sebzelerden ilave edebiliriz. Mesela ben ne yapıyorum? Soğan attım. Kereviz atıyorum. Şekli hiç önemli değil. Sonuçta bu haşlama suyunda yok olacaktır. Sarımsak ve biraz defne yaprağını ben seviyorum. Bu şekilde suyunu verdikten sonra kapağını kapatıp, e, yaklaşık, e, seksen doksan dakika pişmeye bırakıyoruz.